Kime götürüyorsun o mektupları?
Kime olacak Orhan Bey'e tabii.
Ver, ben götürürüm.
Allah Allah!
Gir. Ne arıyorsun burada?
Mektuplarınızı getirdim.
Deli misin sen? Buraya girdiğini görüp şüphelenirlerse?
Kaç gündür göremiyorum sizi. Ne zaman gelip isteyeceksiniz beni babamdan?
Şimdi bunları konuşmanın sırası değil. Üzerimize biri gelmeden git buradan.
Gitmem. Bu meseleyi konuşup halletmemiz lazım.
Bugün çok işim var Zeynep. Çiftliğin bütün işlerini babam benim üzerime yıktı. Başka bir gün konuşsak.
Ne zaman?
Yarın, öbür gün, <laughs> günler torbaya girmedi ya. İlk fırsatta ararım seni. Hadi artık durma burada.
Peki, gidiyorum. İşiniz olmadığı bir günü bekleyeceğim.
Kızlar öteki arkadaşlarını da getirmeye razı oldular. Her şeyi ayarladım. Acelesini bekliyorum Hasan.
Ne oldu yavrum? Ne oldu Orhan? Niye ağlıyor bu kız?
Ne bileyim ben.
Yukarıya gel, seninle konuşacaklarım var.
Sonra konuşsak.
Konuşacaklarım var dedim. Doğduğun zaman ne büyük hayaller kurmuştum senin için. Şimdi babaların en bahtsızı benim.
Gene ne yaptın baba?
Ne yapmışmış? Niye ağlıyordu bugün Zeynep arkandan?
Ne bileyim ben.
Doğruyu söyle bana.
Zeynep basit bir köylü kızı. Galiba kendi kendine...
Devam et.
Kendi kendine gelin güvey oluyor. Herhalde aşık. Bunda ne suçum var?
Yalancı köpek! Burada gör, el alemin tertemiz kızlarını da ah yapmaya utanmıyor musun sen? Bu çiftliğin havasını daha fazla kirletmene müsaade etmeyeceğim. Derhal hazırlan. Yarından tezi yok, İstanbul'a dönüyorsun.
Canıma minnet. Zaten burada neredeyse sıkıntıdan patlayacaktım.
Abla, sana çok sevineceğim bir haberim var. Murat'la evlenmeye karar verdik. Yarın babamdan isteyecek beni.
Ah, güzel kardeşim benim. Gelin olacaksın demek. Annem sağ olup da bugünleri görebilseydi.
Sen varsın ya. Sen benim hem ablam, hem anam, hem arkadaşım, her şeyimsin.
Şehre iniyorum da bir istediğiniz var mı diye soracak.
Gece yarısı böyle bir havada ne işin var şehirde Murat?
Beylerin işlerine akıl mı erer? Orhan Bey'e bilet almaya iniyorum. Yarın sabah İstanbul'a gidiyormuş.
Neyin var ablacığım? Hiç. Birden başım döndü işte. Hadi sağlıcakla yoluna git, bir şey istemiyoruz biz. Seni anlıyorum ablacığım. Allah işini rast getirsin.
Doğru mu? İstanbul'a gideceğin doğru mu?
Doğru. Ne oluyor sana böyle?
Gidiyorsun ve belki de bir daha hiç gelmeyeceksin. Ne yaparım ben, söyle ne yaparım? Halim nice olur hiç düşündün mü?
Sakin ol biraz. Seni bırakacağımı kim söyledi? İstanbul'a gidiyorsam yıllar yılı kalacak değilim ya. Birkaç ay sonra döner gelirim. Bu arada nişan düğün hazırlıkları yapılır.
Yalancı! Hep yalan söylüyorsun bana! Ne, ne olursun affet! Beni böyle bırakma! Yalvarırım!
Allah'a ısmarladık baba.
Güle güle.
Gerçekten gitti. Mahvoldum ben.
Üzülme ablacığım. Elbet geri dönecek bir gün. Hem dönmese de ne çıkar, genç ve güzelsin. Orhan Bey gibi bin tane kısmet gelir ayağına.
Güzel kardeşim benim. Hiçbir şey bilmiyorsun sen.
Ablanın başına gelenlerden haberin yok.
Böyle günde damat otururum, hadi kalk sen de oyna. Hadi.
İnanamıyorum. Sahiden gelin olduğuma inanamıyorum.
Güzel kardeşim benim. Gelinlerin en güzelisin sen.
Darısı senin başına ablacığım.
Beni düşünme. Evlenmeyeceğim ben.
Ablacığım ne oldu sana?
Hiç, hiçbir şeyim yok. Biraz su ver bana. Geçti. Bir şeyim kalmadı. Hadi. Tellerini takalım artık.
Nazar değmesin, çok güzel bir gelin olmuş kızın Ali Ağa.
Sayenizde beyim. Esahtan güzel olmuş.
Ya yürü Ali Ağa, yürü şu delikanlılara oyun nasıl oynanırmış bir gösterelim, yürü.
Buyur beyim.
Haydi efeler! Haydi efeler!
Karnımda taşıdığım bu günah daha ne kadar gizli kalabilir? Nerelere kaçsam? Ayıbımı nasıl saklasam? İnsanların arasında artık hiç yaşama hakkım yok benim. Ulu Tanrım, bir yol göster bana.
Beyim, beyim ne oldu sana?
Nefes alamıyorum, nefes alamıyorum.
Yukarıya odaya çıkaralım. Hadi doktora haber salın.
Ağır bir kalp krizi. Bence vakit geçirmeden İstanbul'a götürmelisiniz. Ancak mütehassıs bir hekim tedavi edebilir.
Bu halde nasıl gider İstanbul'a? Ne yapar yollarda?
Ben de birlikte giderim baba. Yalnız bırakacak değiliz ya.
Öyle, sen de beraber gidersin. Seni kendi kızı gibi severdi. Ben hemen Orhan Bey'e karşılaması için telgraf çekeyim. Murat, sen de arabayı hazırla.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, vazifemiz.
Eksik olma kızım.
Konsültasyon neticesine göre hasta ağır bir kalp krizi atlatmış. Ancak titiz bir bakımla hastalığı yenebiliriz. Bu ilaçları hemen yaptıracaksınız. Bir de kesinlikle heyecan ve üzüntü yasak. Allah'a ısmarladık.
Teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Güle güle. Geldiğinden beri yalnız kalıp konuşamadık. Niçin geldin buraya?
Babanız hasta olduğu için.
Sadece bu yüzden geldiğine emin misin? Umarım ki benden ilgili başka bir sebep yoktur. Aramızda geçenleri unutalım. Birbirimize göre yaratılmış insanlar değiliz. Ayşe gibi sen de kendine göre birini bulup evlenmelisin.
İstesem bile böyle bir şey yapamam ben.
Bal gibi yaparsın, gençsin, güzelsin. Senden evlenmek için köydeki delikanlılar can atar.
Yapamam.
Yapacaksın. Gerçeği görmeye çalış biraz.
Yapamam dedim. Gerçekleri görmeyen asıl sensin. Karnımda senin çocuğunu taşıyorum ben. Bak nasıl kımıldadığını duyuyor musun?
Hı, olamaz, olamaz böyle bir şey.
Olamaz değil, oldu Orhan Bey.
Çocuğun benden olduğunu nasıl ispat edebilirsin?
Bunu nasıl söyleyebiliyorsun? Sen de biliyorsun bu senin çocuğun. Kurtar beni bu ayıptan Orhan Bey, yemin ediyorum sonra istediğin zaman boşanırız. Hiç olmazsa namusumu kurtarmış olursun.
Çıldırdın mı sen? Senden evlenip de herkese güldüremem kendime. Karnındakinden kurtulmanın başka yolları da olmalı. Böyle işlerde tanıdığım son derece usta bir doktor var. Yarın sabah istesen de istemesen de benimle birlikte geleceksin.
Hayır, dokunamazsın çocuğuma.
Köpek! Gel buraya. Bütün konuştuklarınızı duydum. Yazıklar olsun sana.
Zeynep kızım, saklama yüzünü benden. Böyle rezil bir oğlum olduğu için asıl utanması gereken benim.
Baba, müsaade et de anlatayım.
Sus! Evleneceksin. Namusunu temizleyeceksin kızın. Yoksa bütün mirasından mahrum ederim seni.
Peki baba, nasıl istersen.
Kızım, yavrum. Gelinim olacaksın. Belki de bu hayırsız hatasını anlar sonunda. Yaklaş. Öp elimi. Tez nikah hazırlıklarına başlansın. Ölmeden evvel ikinizin de mürüvvetini görebilmek en büyük arzum.